Merhaba arkadaşlar. Belki fark etmişsinizdir, son zamanlarda Herobrine adını çok duyuyoruz. Herobrine gerçek Notch'un bir şakası ama gerçekten milyonları korkutmuş bir mob desem olmaz, oyuncu desem hiç olmaz. Arası bir şey. İtem kullanabiliyor, inşa edebiliyor, 100 kalp canı var ya da 150. Enderman gibi ışınlanabiliyor. Çok utangaç, hep kaçıyor ama bizi hep izliyor. Herobrine'ın nerede olduğunu fark edebilmek için F3'e basın. Peaceful'da yani barışçıl modda zombi, okçu vesaire olmaz. Eğer yakınınızda lav yoksa ve herhangi bir domuz, inek vesaire mob yoksa ve F3'e basınca çıkan çizgi grafiği tavan yaptıysa Herobrine yanınızdadır ya da yakınlardadır. Özellikle Peaceful'da çıkar ve 11. disk çalınınca mutlaka yakınlarda bir yerde belirir. Herobrine eskiden normal bir mobtu. Ta ki 1.6.6 versiyonu çıkana kadar. Versiyon yenilemelerinde Removed Herobrine yazana kadar. Ama kaldırılmamıştı ve Herobrine daha vahşileşmişti. Bunu Notch'a soran oyuncular hayır cevabını alıyorlardı. Bu sonuçta oyuncular Herobrine adlı gizemli kişinin Notch'un kardeşi olabileceğini sandılar. Notch bu olayda olduktan sonra oyuncular gerçekten Herobrine'den şikayet ediyorlardı. Versiyonlar geçti gitti. Zamanla Herobrine'ın bir gizli dosya olduğu ortaya çıktı. Oyunun dosyalarında görünmüyordu. Ve bunun sonucunda insanlar Herobrine modları yaptılar ve korkuları biraz olsun dindi. Ama hala oyunda feci korkutup öldüren, sandıktan item çalan, TNT patlatan ve siz konsolda ne yapabiliyorsanız yapabilen bir mob kaldı.